Arkadaşlar merhaba, ben Pink Pie. Şimdi e, minişler konseri yapıyorum. Bakalım minişler konserini kim kazanacak? Hadi başlayalım. Karşınızda makarna. Ay ay. Ay pardon. Ana yere takıldım. Ay gelemiyorum. Ay, ay YouTube kanal sahibi de düştü yere. Tamam. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sana şarkı, şarkı söyleyeceğim. Oh. Çaldığına kalbi yere koy lütfen ellerinden. Tamam tamam çok iyi. Ama Pinkie Pie abla biraz daha söyleseydim. Hayır hayır. Hadi hadi hadi. Hadi. Tamam. Şimdi de pardon, benim adım neydi ya? Kendi adımı unuttum. Kaplumbağa. Blackpink in your area. Blackpink in your area. Blackpink in your area. Deep deep ya bu şarkıyı mı bilmiyorum. Blackpink in your area. Blackpink. Tamam söyleyeceğim. Blackpink in your area. Ay hadi sen söyleyemiyorsun hadi. Şimdi şimdiye kadar herkes söyleyemedi. Sıradan Melody. Melody Sparkle. Çık çık çık. Tamam. Eh, tamam. Söylüyorum. Ne söyleseydim? Ne söyleyecektim ben ya? Bir şey. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Oysa istemeden. Pardon pardon. Tamam ben ıı, dizimizin yine geri alırım. Bak, baştan başlayın siz. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Oysa istemeden kırmıştım ittir gitti. Oysa istemeden kırmıştım ittir gitti. Ama o sevmiyor artık beni. Ama o sevmiyor artık beni. Kalbim kırıldı. Çok güzel bir performans. Çak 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 çak. Hadi bakalım sizi de ben şöyle hemen başımda taşıyarak götürmek istiyorum. Kazananlar takımına. Tamam. Şimdi de bakalım kim geliyor? Minik L P C. Ah merhaba arkadaşlar. Bakın ben L P C'yim, şöyle göstereyim. Neyse gözükmemiş olabilir. Önemli değil. Hadi bakalım şimdi bakalım. Söylüyorum. Hmm. Hmm. Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar çok çalıştı. Arı vız vız vız, tamam arı vız vız vız. Ye çalışır. Önce bala kondular, sonra onlar kondular. Yanlış. Ay hanımefendi siz de gidin hadi. Çocuğum ne söylüyorsun? Çocuğum ne söylüyorsun? Tamam söylüyorum. Sen çok yaşlıyım bana çocuğum deme. Ne? Deme. Bak çok sinirliyim ha. Ali sen de çare, ben sana buldum bir çare sana. Nasıl olmaz dinle. Ali sen de bak. Tamam tamam git. Evet, kazanımızı çağırıyorum. Vıttır vıt, vıttır vıt. Melody Sparks. Çık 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 çık. Çıkılar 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 çıkılar.